Yeni doğan bebeklerde dikkat etmemiz gereken şey, özellikle yeni doğan bebeklerde çok fazlasıyla gaz problemi olduğu için ayaklarını en önemlisi sıcak tutmamız gerekiyor. Bunun için tabii kullanılan patikler ve çoraplara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şu ürünler özellikle yeni doğan grubunda bebeğin ayağını sıcak tutabilecek ürünler. Tabii biraz da görsel olarak da göze hitap eden ürünler. Onun dışında şu şekilde dışarıda kullanıma uygun olan biraz daha şirin patiklerimiz var. Şu şekilde. Onun dışında şöyle altı kaydırmaz özellikle yine ürünlerimiz var. Bunlar da dışarı için genelde tercih ediliyor. Ev grubundaysa şu ürünlerimiz daha ön planda. Bunlar da çıngıraklı. Biraz daha çok hani 3. aydan itibaren bebeğin ilgisini çekebilecek, bebeğin de hoşuna gidebilecek ürünlerimiz mevcut. Bu gruptaki ürünlerimiz de özellikle 9 ay, 1 yaş sonrası ürünler. Daha çok ilk adım ayakkabıları olarak geçiyor. Bunların tamamen iç kısımları ve dışları tamamen deri olarak üretiliyor. Ürünler artık eskisi gibi ortopedik değil, anatomik taban. Eğer bebeklerin ayağında herhangi bir problem yoksa düz taban gibi doktorlarımız tarafından önerilmediği takdirde artık anatomik tabanlar tercih ediliyor. Bu ürünler yine özellikle ilk yeni yürümeye başlayan çocuklar ve bebekler için çorap formunda olup bebeği kesinlikle rahatsız etmiyor. Ayağında özellikle düz taban problemi olan bebeklerin şu kısmı yüksek olarak giymeleri gerekiyor. O da zaten ortopedik taban dediğimiz ayakkabı türlerine giriyor. Onun dışında bu ürünler yine 1 yaştan sonra ilk adım ayakkabısı olarak geçiyor. Alt tabanları kaydırmaz özelliğine sahip. Artık evlerin çoğu parke taban olduğu için çok böyle düz tabanlı ürünler her ne kadar deri de olsa bebekte ayağının kaymasına, düşmesine sebep olabiliyor. Bundan dolayı altı bu şekilde olan tabanlarda kayma problemi yaşanmıyor. Bunlar da yine içi ve dışı özellikle deri olan ürünler. Bunun yanı sıra kış için olup içerisi yine daha kalın formatta olanlar var. Buraya geldiklerinde tabii ki anne ve babalara, özellikle ayak ölçüsünü bilmeyenlere ayakkabının içerisinden çıkan tabanlıklarla ayak numaralarını öğrenmelerine de yardımcı olmuş oluyoruz. Onun dışında Yine bu şekilde içi ve dışı deri olup fakat biraz daha sert tabanlı olan, yani artık yürüyebilen çocuklar için hani bu şekilde yumuşak tabanlı değil de biraz daha sert tabanlı olan ürünlerimiz var. Ama yine bunlar da hani yumuşak olup yine bebeğin ayak şeklini alabilip rahat yürümesine yardımcı olan ürünlerdir. Yine bu da aynı şekilde içi dışı tamamen deri olup özellikle dışarıda kullanım için. Bu grubumuz ev kullanımı için de bunlar da özellikle dışarıda kullanım için daha uygun. Ve yine biraz daha sert tabanlı olanlar var. Bunlar da daha çok 2 yaş ve üzeri bebekler için. Yine iç ve dışı deri.
Sevgili dostlar, Hoş Geldin Bebek programı devam ediyor. Biz bu hafta programımızda ev kazaları ve ev kazalarına yapabileceğimiz ilk yardımlar ve kazalar oluşmasın diye evimizde ne kadar küçük bir önlemle kazaları önleyebileceğimizi, bu üzücü durumları yaşayamayacağımızı uzmanımızla birlikte konuşuyoruz. Siz de dilerseniz bu konu hakkında sorularınızı iletebilirsiniz, canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Canlı yayın telefon numaralarım 0312 alan koduyla 341 20 40. Saniye Hanım, çocuklarımız gözlerine ya da burunlarına, ağızlarına yabancı cisim kaçırabiliyorlar. Bu durumda aile neler yapmalı?
Şimdi önlem amaçlı hani küçük fasulye, nohut, boncuk tarzı yabancı cisimlerle maruz kalıyor kişiler. Bebeklerimiz merakından böyle hani nohutu alıp burnuna <laughs> yerleştirebiliyor. O yüzden bizim isteğimiz eğer gözle görülebilir bir noktadaysa mutlaka hani çıkarsınlar ama bir tereddütleri varsa hiç dokunmasınlar. Çünkü daha travmatik bir burunla karşılaşıyoruz. İleriye itilmiş bir nohut ve işte ıslatıyorlar vesaire, orası şişiyor,
Zaten nohut şişmeye müsait bir yiyecek.
nohut şişiyor, İşimiz daha da zorlaşıyor. Bu da neden işte solunumun sıkıntıya sokması ya da o nohutun ileriye kaçması, akciğerlere geçmesi vesaire bir ton sıkıntılara neden olacak. Eğer ailelerimiz alabileceklerse cımbızla, cımbız tarzı bir malzemeyle ucundaysa şayet alsınlar. Yalnız küçük de olsa bir acaba alabilir miyim kuşkusu varsa direkt zaten bizim aslında 2 saniyelik bir işlemimiz işte diğer endoskopik işlemlere kadar, yatışlara kadar, cerrahi müdahalelere kadar uzatılıyor. O yüzden hiç gerek yok. Uç noktadaysa alıp yerleştirmek lazım.
Peki sağlık kuruluşuna giderken hani ileriye kaçmasın diye bir baskı yapmak gerekiyor mu?
Yok, şimdi hani bu burna kanama için ön kanadına baskı yapabilirsiniz ama şuradaki baskının bir anlamı yok.
Hı hı. Hani daha fazla geriye kaçmasın diye. Anlamı yok. Hı hı.
O yüzden hani bir baskı değil ama gözde bir yabancı cisim olabilir.
Hı hı.
Bu çok önemli. Kesici bir şey olabilir, cam kırığı olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle dokunmasınlar.
Hı hı. Çıkartmaya uğraşmamak gerekiyor değil mi?
Çıkartmaya uğraşmasınlar.
Hı hı.
Daha çok travmaya neden olacak. Çizilecek, kanayacak, daha saplanacak, cerrahiler gerektirecek.
Hı hı.
O yüzden ya da sıkıntılı yabancı cisimlerden birisi boğaza kaçan yabancı cisim.
Hı hı.
Hani biz bebeklerimizden pil çıkarttığımızı biliyoruz. Kumandaların arkasından açıp maalesef alkali zaten.
Oyuncaklar zaten çok tehlikeli durumda. Hı hı.
O yüzden mutlaka hani soluk yolunu açmak lazım. Evet. Çünkü morarmış bir çocuk elinizde çıkartabiliyorsa parmak manevrasıyla ya da hemlik, bahsettiğim hemlik manevrasıyla sırta vurmayla çıkartabiliyorsa o yabancı cismi çıkarsın tabii ki. Çünkü o nefessiz hipoksik kalma dönemi, oksijensiz kalma dönemi önemli bizim için.
Hı hı.
Beyin hasarları, organ hasarlarına neden olabilir çünkü. Ama mutlaka boğaz yolunu açması gerekiyor ailenin eğer açabilecek durumdaysa. Yoksa zaten eğer boğazda bir yabancı cisim varsa mutlaka çok acil 112'nin gelmesi gerekiyor eve.
Bu hemlik manevrasında çocuğun arkasında durup eli
Evet, çocuğun arkasında durup mideye şu hareketle biraz bası yapıp yukarıya bir yabancı cismin atma işlemi ya da işte küçükse, bebeğimiz küçükse hani uygun ortam olmadığı için getiremedik.
hı hı.
Eğer bebeğimiz şöyleyse sırtına vurup bebeğin baş kısmını böyle alıp sırtına vurup çıkartma işlemi ya da bebeğin midesine basıp çıkartma işlemini yapmak lazım.
Çıkmasını. Hı hı.
Ya da küçük bir şeyse kusturma işlemi yapmak lazım.
Alınabilecek, görünebilir durumdaysa. Hı hı.
O sırada böyle sakin, soğukkanlı ben çocuğuma ya da aile ferdine nasıl yardım edebilirimi düşünerek hareket etmek lazım. Ah tüh yaparsanız zaten iş işten geçmiş olur. Eğer siz bir şey yapamıyorsanız ya komşularınızdan destek alın ya da 112'yi arayın. Hani küçücük bir şeyde 112 aranmasın, evet.
Hı hı.
Aranmamalı da çünkü gereksiz meşguliyetlere neden oluyor.
Hı hı.
İnsanlar kendi araçlarıyla gitmesi gereken vakalarda bile çağrılıyor ama herhangi bir solunum durması, bir çocukta ya da yetişkinde bir morarma durumu, nefesi tıkanma, ayva takıldı hissinin olması önemli şeyler. O yüzden mutlaka bu tür konularda 112'den destek almaları gerekiyor.
Bir telefonumuz var Saniye Hanım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Alo.
Alo, duyuyoruz biz sizi Dilek Hanım.
Hoş bulduk.
Sorunuzu alabilir miyiz konuğumuza?
Ha, şöyle bir sorum olacaktı.
Hı hı, buyurun.
Benim ikiz bebeklerim var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Onları
Televizyonun sesini birazcık kısabilir misiniz Dilek Hanım? Sesiniz tekrar yankı yapıyor. Siz de duymakta zorlanıyorsunuz.
tabii. Tabii. Şimdi ben onları 3 defa kanepeden düşürdüm.
Hı hı.
Onunla ilgili bir sorum olacaktı. Hani doktora götürme şansım da yoktu.
Of.
Hı hı.
Ama herhangi bir şey olmadı. Bir şey olur mu?
Yakın bir zamanda mı gerçekleşti bu?
Bir 10 gün oldu.
Hı hı. Sormak istediğiniz izleyicimize bir şey var mıdır?
Bebeklerimizin işlevselliğinde bir sıkıntı yok değil mi Dilek Hanım? Kol bacak hareketlerinde.
Yok, şu anda öyle bir şey yok. Aktifler.
Hı hı.
Yani şimdi ikiz çocuk büyütmek çok zor. Haklısınız ama her ihtimalde önlem almamız gerekiyor. Eğer kaç aylıktı çocuklar?
Çocuklar 8 aylık oldu.
Allah bağışlasın. 8 aylık durumda hani çocuklarımız bıcır bıcır yanlara hareket ediyorlar.
Allah razı olsun.
Hı hı.
Koltukların üzerinde eğer mümkünse yere bir şey, koruyucu bir şey serip üzerinde kalabilirler. Çünkü genelde yumuşak zeminde çok yüksek değilse çok fazla zarar vermeyebiliyor ama yine de kol bacak hareketlerine, herhangi bir travmaya, iç kanamaya maruz kalınmış mı ama Dilek Hanım
Nasıl bir yerden düşmüştü Dilek Hanım? Beşiğinden?
Kanepeden düştü.
kanepeden.
Kanepesine.
Kanepeden direkt halıya düştü.
Hı hı.
Şimdi hani 10 gün geçtiği için ve bebeklerimizde bir sıkıntı olmadığı için Dilek Hanım zaten kendi gözlemini yapmış. Bebeklerimizde bir sıkıntımız yok. O yüzden evet, geçmiş olsun.
Yok çok.
Şayet bir halsizlik, uyku hali, şuur bulanıklığı durumu söz konusu olsaydı mutlaka sağlık kuruluşlarından destek almanız ve acil gitmeniz gerekirdi. Umarım bir daha böyle sıkıntılar yaşamazsınız.
Çok geçmiş olsun diyoruz Dilek Hanım.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun aydınlattığınız için.
Sağ olun.
Çok
Hayırlı günler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
teşekkür ediyoruz konuğunuza.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu gibi durumlarda gözlem lazım değil mi? İlk 24 saat genelde çok.
Tabii ki. Hani bizim istediğimiz şey bebeğimizi bir kıyafetlerini çıkartmak annenin.
Hı hı. Hı hı.
Bir bakmak, kollarına, bacaklarına var mı bir şey, herhangi bir yer morarmış mı, şişmiş mi?
Hı hı.
Hani şöyle bir hareket yapıp o kol hareketlerini sağlıyor mu?
Hı hı. Kendi kullanabiliyor mu?
Onları tabii kendi hani bir oyuncak verirsiniz şöyle, onu almak isteği ya da bacaklarını hadi bir yürüyelim, nasıl yürüyorsun, basacak mısın isteği.
Hı hı.
O hareketlerle zaten bebeğimizin travması az da olsa belli olur. Ona göre ailemiz gözlem yapar. Şayet dediğimiz gibi bilinçte sıkıntısı, solunumda sıkıntısı, herhangi bir iç kanama durumu varsa soluk teni, işte anlamsız bakışları, o tür durumlarda zaten hemen sağlık kuruluşuna çok acil.
Hı hı. Hemen sağlık kuruluşuna gitmek gerekiyor.
Çünkü dakikaların önemli olduğu süreler, Allah kimseye vermesin, o süreçler önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mutlaka çok acil ulaştırmamız gerekiyor bebeklerimize.
Kazalarda da en önemli şey zaten öncesinde önlemi almak değil mi? Bunu tekrar yinelemek istiyorum. Hani biz neler önlemi almamız gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor adına. Mesela mutfakta ne yapmamız lazım? Tavaları genelde mesela saplarını dışarı doğru bırakırız. Ve merak uyandıran bir çocuk zaten çocuk için.
Evet.
Onun içinde ne pişiyor, ne var, ocağa ulaşmak istiyor. O bir sıkıntı durum. Direkt zaten sıcak bir tava, belki içinde kızgın bir yağ olabilir. Onu arkaya çevirebiliriz. Başka ne tarz önlemler alabiliriz?
Yani annelerimiz mesela yanan bir çocuk getiriyor bize.
Hı hı.
Ama yanımdaydı. Sizin yanınızda olmanız, önlem almamışsanız bir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Yani bizim isteğimiz genelde ocağın arka tarafını kullanmaları.
Hı hı.
Hani saplarını tabii ki çevirsinler ama arka tarafı kullanmak daha mantıklı.
Hı hı.
Çünkü o ocak açılabilir konumdaysa açılıyor, üstüne çıkılıyor. Ya da çekmecelerin kilit kontrollerinin olması gerekiyor. Çamaşır makinesi önemli bir etmen.
Hı hı.
Çamaşır makinesinin içine girmek onlar için büyük bir zevk. Bazı çocuklarımız maalesef kapaklar geniş ve evet hani haberlerde talihsiz şeyler ya da karşılaştığımız talihsiz görüyoruz.
Ki artık kapakları çok geniş ve girebilecek şekilde çocukların. Hı hı.
O yüzden mutlaka özellikle mutfakta, yani genelde mutfak yerleştirimlerimizde hatalarımız var. Çekmecelerimizde cam bardaklarımız.
Hı hı.
Atıyorum ikinci çekmecede bıçaklarımız.
Hı hı.
Onların yukarıda olması gerekiyor. Çünkü biz biliyoruz onların bize zarar vereceğini de bebeklerimiz henüz anlayamıyor, algılayamıyor.
Tabii ki. Onu oyuncak olarak düşünüyor olabilir.
Mutlaka mutlaka yukarıya kaldırmak lazım.
Hı hı.
İşte ütü mesela.
Evet.
<clears throat> Ütü ailelerimiz yapıyor. Koyuyor sehpanın üzerine sıcak ütü.
Fişten çekmiş olsa bile sıcak.
Geliyor bebeğimiz, yanağında bir ütü izi yapışmış.
Allah korusun.
O yüzden mutlaka yüksek yerlere sıcak ütüleri, kabloda mutlaka zaten çıkartılmış sıcak ütüyü yukarı yerlere koymaları gerekiyor ki herhangi bir yanma söz konusu olmasın.
Hı hı. Bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo.
Alo, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Ben konuğumuza bir soru sormak istiyorum.
Teşekkürler Suna Hanım. Tabii buyurun.
Benim 3 yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Sabah oynarken çakmağın çarkını yuttu. Acaba ne yapmam lazım?
Çakmağın önceden çarpı.
Uzmanımızdan öğrenebilir miyim?
Ne kadar, saat kaçta dediniz?
Sabah 8 gibi.
Hı hı.
Solunumda bir sıkıntı olmadı, takılmadı.
Hayır, hayır. Şimdi iyi, bir şey yok. Kakasına da bakıyorum sürekli. Ne yapmam lazım?
Evet.
Doktora götüreyim mi? Bir şey önerir misiniz?
Yani götürmeniz gerekiyor çünkü tırtıklı bir şey bahsettiğiniz şey.
Hı hı.
Takılma Yüksek. Mutlaka sağlık kuruluşuna götürmenizi tercih ederim ben. İlk geçiş noktasında bir sıkıntı yaşamamışsınız çünkü 3 yaşında bir çocuk ve küçük bir şey yutmuş.
Evet.
Gaytaya bakmanız mantıklı, çıktı mı çıkmadı mı diye ama metal bir şey. O akciğer ya da görüntü radyolojik tetkiklerde çıkacaktır. Mutlaka belki şu an nerede, ne aşamadayız, takıldı mı, kaldı mı?
Evet.
Belki bugün doktorlarımızın değerlendirmesiyle bir radyolojik grafi alınıp ertesi gün tekrar kontrolü, gaytaylı çıkışı olacak mı yoksa cerrahi bir müdahale gerektirecek mi, orada mı kaldı?
Evet.
Onun takibinin yapılması gerekiyor. Ama hani boğazında kalmaması, nefesini tıkamaması iyi bir şey.
Yok, nefesinde bir problem yok. Ekstra bir şey yedirmem gerekiyor mu çıkması için?
Yani bizim hani takılmadıktan sonra istediğimiz şey ailelerden belki zeytinyağı, hani kayıcı şeylerin kolay insin diye zeytinyağı belki verilebilir.
Kolay insin diye bağırsaklarına.
Ama bence siz bir sağlık kuruluşundan destek alıp şu anki filmiyle metal olduğu için hani içinde küçük de olsa çakmak aparatında var galiba.
Hı hı hı. Metin, evet.
Metal bir şey olduğu için radyolojik grafide de çıkacağı için bugün nerede, yarın neredeyi değerlendirebilirsiniz. Ama belki su ve zeytinyağı tarzı bir şeyler içerek daha kayganlaştırıp onun ilerlemesini sağlayabilirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok geçmişler olsun Sıla Hanım.
Geçmiş olsun.
Saniye Hanım çok teşekkürler. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim ben de.
Verdiğiniz, paylaştığınız bilgilerden dolayı teşekkürler ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sevgili dostlar, bu haftalık Hoş Geldin Bebek programı da burada sona erdi. Haftaya yine aynı gün, yine aynı saatte farklı bir konuyla buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.